Salarda da inseydik yani bu hangi kiliseye gelmişiz? Bu ne? Aklımı çıldıracağım.
Merhaba, nasılsın? İyiyim. Ben de.
Bak, şu an ikinci gündeyiz. Tura yetişiyoruz şu an.
Ben uyandım ama Şeyda hala uykulu.
Evet, daha uyuyorum hala. Konuşmayı unuttum çünkü.
Ben de ilginç bir şekilde çok uyanığım yani.
Bayağı. Yalnız Merve'yi kaybettim. Şu an Merve'yi arıyorum. Bir de Americano aldım ve iğrenç zıkkım gibi bir şey içiyorum şu an. Zehir içiyorum. Şöyle böyle dükkanlar var ve arkada göl var. Sesim. Seni arıyorum. <laughs> Kameralara diyorum ki aldın mı kahve? Kamera diyorum ki Merve kayıp şu an.
Ben bulurum arkadaşlar her yerde Şeyda'yı.
<laughs> Ve buranın adı ne bu arada? Bir şey söyleyeceğim. Oha, çok iyi değil mi?
Evet, aşırı güzel duruyor.
Şöyle dağlarını çekeyim biraz. Şurada indik böyle. Okey, burada böyle alışveriş yapabileceğiniz yerler de var. Ve sonra burası. Şu an Ananuri Kalesi Kilisesi diyecektim. İçindeyiz. Bir de şu an rehberle göz göze geldiğim için biraz utandım. Evet, burası şu an Ananuri Kalesi. Kalede değil mi? Ben küpelerimi unutmuşum. Aşırı mutsuzum. Merve de tüm takılarını unutmuş. Bakın küpesiz. Normal küpesiz dolaşmam. Çok mutsuzum küpelerim için. Bak böyle çok güzel oluyor uzaktan. Her yeri alıyoruz.
Evet. Ama sadece ikimiz geri gözüküyoruz. Kale gözükmüyor. Çok güzel bir yer bu arada.
Kaleyi nasıl alacağım ki? Kendim bile <laughs> görmüyorum.
Alamayacağız.
Aa Merve, şuradan bakalım. Bu arada kalenin ismi küfür gibi. Yani Türkçe'de. Köprüden geldik bu arada. Şuradan.
Göl hala devam ediyor, az önceki göl. Şuraya çıkamıyoruz.
Evet, az önceki göl.
Evet, adını bilmiyoruz maalesef. Siz de bilmeyeceksiniz.
Adını söyledim ya.
Ne?
Dur, unuttum.
Merve Hanım bizi bilgilendirecek.
Hemen bakıyorum. Zimvali.
Ne?
Zimvali.
Zimvali Gölü'ymüş bu. Okey.
Tamam.
Aşağıda şey var. Beach gibi bir şey mi yoksa sadece sahil mi? Bilemiyorum. Daha bakamıyoruz tepeden. Benim boyum da bu kadar. Şöyle görüyoruz biz de.
Çekiyor mu şu an?
Evet. Kayıtta. Ve kale çıkıyoruz. Bir şey yaptığımız yok şu an. Ankara, bakın Ankara Kalesi de var ya. Aynı şeyler şu an. Merve aynı değil mi?
Aynısı.
Bizimki daha iyi. Buralara da geldik işte. Sıcak. Sakın Ağustos'ta gelmeyin. Bu arada bu Asyalılar falan öyle bir kapatmış ki yüzlerini. Sadece gözleri görünüyor her yerlerini. Maske falan takmışlar yüzlerine her yerine. Yani ben zaten esmerim <laughs> diye çok açığım. Şapka bile okey yani. Ama bir kapatmışlar kendilerini yani. Her yerlerini falan, sonra gözleri gözüküyor. Bunlar çok değişik insanlar. Kafaları çok farklı çalışıyor ha. Merve şuraya mı çıkacağız? <laughs>
Çıkalım mı?
Çıkalım çıkalım da çıkalım. Buraya çıkıyoruz. Çok akıl kârı değil ama çıkıyoruz. Şöyle tutayım da telefonu. Mesela şu adamın park etmesi gerekiyor. Mesela yapamıyorsan niye geldin? Herkesin hayatını zorlaştırdın şu an. <laughs> Benim insanları zorbalamam peki bizi anlamıyorlar diye. Şuradan manzara güzelmiş bu arada Merve. İpe tutun yavruş. Bir tane şey var ya, I'm crazy. <laughs> Küfürlüydü de ben orayı söylemedim. Kız ben dağlar kızı Reyhan'ım, bunlar ne ki?
Bunlar ne değil. Nerede düşman? Harikaydı gerçekten.
İniyormuşuz sonra. Sen fotoğraf aldın mı?
Yukarıya çıkıyorduk buradan da.
Nothing to see here. Can we go back?
Yeah, it's empty.
Yeah.
Okay.
No open.
Okay. Merviş dikkatli ol. Şurayı da açsalardı da inseydik yani bu hani hiç bazı buralar hiç akıllı işler yapmamış.
Hoş geldik. Çantam uçtu beni birden.
Şimdi geri kalan herkese şey diyeyim. There is nothing to see. <laughs> Hiçbir şey yok.
Bir de fotoğraf çekme yeri var.
Aynen, biraz yüksekten görüyorsun o kadar. Şöyle harabe yerler.
Evet.
Ya o kadar şey ki bir de çok aslında her an bir taş kayabilir, bir taş düşebilir her an.
Hiç restorasyon yapılmamış.
Hiç. Bence restoranın yeri çok güzel değil mi? Şöyle manzarası var.
Şeye benziyor. Fırtına deresine benziyor.
Aşırı Karadeniz havası yok mu?
Evet.
Şu an kendimi aşırı Karadeniz'e gibi hissediyorum. O kadar Karadeniz'e bizim oralara benziyor ki şöyle bakın. Şimdi elimi sokacağım suya. Bu Gürcistan deresinde elimi yıkadım derim. <laughs> Yıkadım değil de. Sıcakmış. Ay soğukmuş yani. Ay çok güzel. Çok severim dere ben. Denizden çok dere severim. Denizden, okyanustan şöyle göstereyim size. Çok iyi ya. Ayaklarını falan sokuyor millet. Çok güzel. Ay. Merve de şurada gelmedi. Aa! Burada bal tadımı için durduk bu arada. Şöyle bir yer. Ve o kadar yükseğe geldi ki benim aklım çıktı ve sürekli şöyle kamyonlar geçiyor da yanınızdan ve o kadar yüksek ki ben çok korktum gerçekten. Hatta bir ara pişman oldum gelmeseydim miydik bu kadar bu tura diye. Ama sonra dedim ki insanlar geliyor, herkes geliyor. Çok hızlılar bir de bakın. Bir sürü. Burası şey böyle uluslararası olduğu için sürekli kamyon geçiyor.
Arkadaşlar bizim Türkiye'de daha güzel ballar var.
Daha yemedi bile. <laughs> Hemen.
Olsun.
Ben de dedim bizimki daha güzeldir. Şurada galiba satılıyor da.
Türkiye damarım tuttu. Bizim Artvin'deki ballar daha güzel. Renkleri daha berrak.
Değil mi? Bunlar biraz bulanık gibi. Oo. Çok çok iyi. Burama vurdu.
Çok şey, evet o vuruyor. O bir tık daha sert.
Honey is the small one which is the show 20 lari. These ones are 40 laris, which is a small one is just like you seen it he showed.
Okay. Small one, 20. Yeah.
It's like that.
Yeah, but this one is 40 lari.
40, okay.
But it's good price for that.
Yeah. Ama çok iyi ballar. Gerçekten çok iyi. Küçük aldık şu boyutta. Bu 20 lira bir tanesi. Merve, ballar hakkında ne düşünüyorsun?
Balları beğendim arkadaşlar.
Çok iyi. Bakın
Yani yine bir Artvin kadar olmasa da güzel.
değil.
Bu arada gerçekten hem çok tatlı hem de gerçekten Türkiye'ye göre çok ucuz.
Ben market balları yemiyorum asla. Plastik gibi geliyor. Bizim kendi köyümüzde ballar falan oluyor. Oradan alıyoruz biz. Ama yani İyi yani onu öyle düşünürseniz ben iyi diyorsam iyi yani. Merve de zaten Artvin yani o da denemiş.
Bayağı iyi. Ben de beğendim.
Biz balın hasını denedik yani arkadaşlar, ona göre söylüyoruz. Boyutu da şöyle. Aslında küçük bir boyut ve şu kadar bir şey. Bir kavanoz 20 lira. Çok yükseğe gelmişiz. Çok yüksekmiş. Merve gel bak. İnanılmaz yüksek. Oo, şu tarafa bak.
Evet arkadaşlar, ben devam ediyorum videoya.
Merve onu çağır. Ben şimdi almayacağım, taşımam kendime suyu.
Şu an nereye geldik?
İnerken alırım.
Gudauri'ye geldik.
Ne? Adını bile bilmiyorum nereye geldim. Alacak mısın su?
Gudauri.
Gudauri. <gasps> Şuraya bakın mesela ne kadar yüksekteyiz. Bakın şurası. Şuraya çıkıyoruz. Oy. Bayağı at pisliği kokuyor şu an. Çok iyi ya Merve, şu görüntüler çok iyi. Kahve içeceğim. <gasps> İnanılmaz bir yerdeyiz. Allah'ım cennetten bir parça burası. <gasps> Oh my god. Çok güzelmiş. Çok güzel. Ay geldik Merviş, görüyor musun? Wow, wow. Çok heyecan. O kadar heyecanlıyım ki daha gelmeden. <laughs> Bize tam bir drone lazım.
Şu manzaraya ve görüntüye bakın. Aa. Şurada indik. Şurada indik biz. Şöyle geldik. Böyle nargile kafe falan var. Oo, bu da hep düşüyor. Çok güzel bir yer. O kadar güzel bir yer ki. Ben zaten doğa çok severim ve bu çok güzel. Gelin yani gelebilen lütfen. Çok güzel.
Kahve içelim mi?
He? Türk kahve no. <laughs> Ben Türkiye'ye ait bir şey içmeyi sevmiyorum.
Ama çok aşeriyorum.
Sen iç. Sen iç aşkım.
Sen ne içeceksin?
Ben başka kahveler içerim. Bakın şuradaydık. Bakayım. Doğru mu? Aa, dışı böyle. Dışı şöyle. Aa, Merve burası çok güzelmiş. Tam şeydeyiz şu an, ucunda. Şöyle bir manzaram var. İnşallah düzgün çekmişimdir. Az önce Türk bir aileyle karşılaştık. Karavanla geziyorlar. Bir çocukları vardı. İşte karı koca. O kadar tatlıydı ki işte bir şeye ihtiyacınız falan var mı diye sordular. Kars'tan gelmişler buraya ve benim de hayalim öyle karavanla gezmek falan.
Order ettim ama order ettim ama anlamadım.
He? Ne dedin? Bu da Merve Hanım.
Ya flat white dedim şunu biraz.
Neyse, ne diyordum? Ben de karavanla gezmek istiyorum böyle. O yüzden emekli olmuşlar ve karavanla geziyorlardı ve ben çok özendim. Neyse işte ben de 10 kere anlattım burayı. Ben de karavanla gezmek istiyorum ama emekli olunca değil.
42 geçiyor 15 dakika zaten.
Merve Türk kahvesi içiyor şu an.
Su yapmıştım.
Ve şunu da göstermek ister misin?
Evet, aşağıdım arkadaşlar, göster.
Şöyle.
Şöyle gel, bardakta geldi.
<laughs> Biz yurtta fincan bulamayıp çay bardağında falan yapıyorduk bazen, ona benziyor.
Kocaman double. <laughs> Yani çay bardağının zaten şeyi var bu arada.
Onun gibi olmuş.
İsmi var. O ayrı.
Harbi mi? Türk kahvesinde.
Evet şey. Hatay'da şey başka bir isimle geçiyor. Çay kahve.
Aa.
Çay bardağında kahve için.
Galiba öyle bir şey duymuştum Hayriş'ten falan. Orada Merve beğendi tadında. Arkadan yemin ederim bıktım insanlardan. İlla ki bu vloglarda başka insanlar çıkacak. Söylüyorum. Kendinizi videoda görürseniz hakkınızı helal edin. Hepinizi blurlayamam. Okey?
Süvari demekmiş aynen.
Ha, süvari.
Kahve orada bekleseniz.
Şurada fotoğraf çektik. Az önce gösterdim size. Orada 5 gel istiyorlarmış fotoğraf çekmek için ama sonra dedi ki eğer kafeye aitmiş orası. Ben dedim ki ben görmedim. Kimse görmüyor dedi. Ben dedim ki çok küçük. O da dedi ki zaten trik o yani. Herkes görse kimse gelmez dedi. Ne şerolar ya.
Hayır, fotoğraf kötü çıkar dedi.
Emin misin?
Evet. Sen nasıl uydurdun?
No, kimse gelmez. <laughs> Sanki nobody comes falan bir şeyler dedi.
Aa, hayır. Fotoğraf çektirmez dedi. Fotoğrafta güzel çıkmaz dedi.
Öyle mi? Ben direkt inanmak istediğim şekilde.
Kutu büyük olursa fotoğrafta güzel çıkmaz dedi arkadaşlar.
Ben de benim kafam hep işletmelerin pazarlamalarına çalışıyor. Kesin videomda çıktı ve istemiyor ve bunu söylemeye geldi.
Hayır. Şey, video mu çekiyorsun dedi.
<laughs> Ya da mesela diyorum ki
Videonda olmak istiyorum dedi sonra.
öyle mi?
Aynen.
Ya bir de benim şöyle benim şunu çözmem lazım. Biri benim yanıma geldiği zaman videoyu durdurmamam lazım. Onu öğren. Ben otomatikman kapatıyorum.
Evet.
Benim için de bir toplum baskısı ve travmalar serisi var arkadaşlar. O yüzden hep böyle panik oluyorum ve her şeyi yanlış anlıyorum. Ne yapacak acaba? Videomda olup umarım küfür etmez.
Ay, çok komikti ya gerçekten.
Ünlüyüm diyorum size. Ünlü.
Ay.
Ben de fotoğraf çektirmek istiyor.
Fotoğraf da değil aşkım, video.
Evet yani. Bize dedi ki "You are both really beautiful. Have a nice day" dedi.
Evet.
Hak ettiniz bu güzelliğinizle dedi. Yani dedi var sizin
Ya sizden para mı alacağım dedi.
üstü siz para verin dedi.
Evet.
Siz dedi güzelliğinizin zekatını verin dedi. Yok, olmadı, bu yanlış söyledim.
Salak onlar verdi.
<laughs> Biz verelim dedi. Teşekkür bize öyle güzelliğe. Hi.
Merhaba, nasılsın? İyiyim. Ben de iyiyim.
Aa, Türkçe biliyor musunuz?
Teşekkürler.
Türkçe evet, okey. Merhaba, nasılsın? Okey.
Yes, iyiyim.
Teşekkürler. Tamam. İyi günler.
İyiyim.
Evet.
İyi günler.
Evet. İyi günler. Have a nice day. İyi günler.
İyi günler.
Yeah.
İyi günler.
Evet. İyi günler.
Görüşürüz.
Ha, görüşürüz. Yes.
Yes.
Bye. Thank you so much.
Evet. Bye bye.
Evet. Bye bye.
<laughs> Şey dedi, ben senin videonda olmak istiyorum dedi. Ben de kırmadım hayranlarımı.
He?
Çok tatlıydı. Biraz Türkçe biliyormuş. İyi günleri öğrettim. <laughs> Küfür öğretmedim mesela. Ben de söylemiyorum.
Çok tatlı değil mi?
Görüşürüz biliyor. Bye bye.
Aynen.
İyi günleri öğrettim. Teşekkürler. <laughs> Bana ne diyor biliyor musun? Merhaba, nasılsınız? Teşekkür. Tüm bildiklerini sıraladı. <laughs> Buradan ciplere bineceğiz, arabalara. Ama arabalar çok kötü gözüküyor. Şimdiden midem bulandı. Şu tarz arabalar herhalde. Şu tarz. Bunlarla gideceğiz. Bundan sonra yola katırlarla devam edeceğiz. İlk şuko. Yerimiz de rahat. Korkmuştum biraz. Ne diye kavga ediyor?
Oraya.
Ailesiniz değil de. Yani her yere beraber gitmek zorunda değiller.
ખાલી આપણને અહીંયા બેસાડી દેવા.
પાંચ પાંચ ને લે છે ને.
En fazla 5 dakika yukarı çıkacakmışız. Yani 5 dakika sürecek yukarı çıkmamız. En fazla yukarı çıkacağız şimdi.
ઓલી છે ને એટલે વાંધો નથી.
Bunlarla. Acaba nasıl bir yol ki servisle gidemiyoruz?
સેમ Destination જ લઈએ.
Yolu göstereceğim size.
Yok mesela buradan neden
Yani şimdi bu arada bu cibe hiç gerek
ayrı bir şey.
આ લોકોને કામ મળે ને એટલે આ separate ગાડી, નહીં તો આપણી ગાડી
yok. Yani biz bunu oraya servise gidebilirdik gibi geliyor bana. Onu diyorsun
Evet.
કેમ છે
değil mi?
Aynen.
Tamam. Yani
From Stepantsminda.
amca direksiyonu bırakma istersen. <laughs> Direksiyonu bırak anlatıyor.
How much lari? 300?
Bak bak.
500?
Doğası çok güzel. Doğası güzel. Buradan Batum'a gitmek istiyor. Aa, şuna bak. Çok güzel. Wow. Çok yüksekteyiz. Çok güzel. Ay çok heyecan geldi bana yine. At kokusu bu. <gasps> Merve, bu ne? Aklımı çıldıracağım. Şuraya gideceğiz birazdan. <gasps> Oo. Tamam, buradan çıkıp oradan ineceğiz. <gasps> Merve.
Çok güzel.
Şu yolda yürümek çok güzel bir kere. Ben her noktada <gasps> falan oluyorum. Ama harbiden burası çok yüksekmiş ve çok güzelmiş. Aa. Bu arada bu yol <laughs> kiliseye gitmiyormuş. Biz yanlış yoldaymışız. Bizimkiler mi güzel, burası mı?
Bizimkiler daha güzel bence.
Tabii ki.
Ama burası da çok güzel.
Evet. Ve çok temiz.
Beğendim.
Havası çok net, yeşili çok net, çok temiz. Değil mi?
Evet.
Vaktim olsa karavanla falan gelip isteyip şuralarda yuvarlanmak istiyorum. Her yere çıkmak istiyorum. Aa, şurada insanlar da inmiş.
Burası mesela Pokut'a benziyor.
Nere?
Pokut.
Pokut mu?
Evet, Pokut Yaylası.
Benim ilk başta topuk anlamam. Ve bir saniye inandım topuk olduğuna. Şu ne tepedeki?
Ne hadeki?
Dur şurada.
Bilmiyorum.
Neymiş? Şu ateşe bir bak. Beni anca.
Sen.
Evet, ben de bağırdım. Çok koştum, çok yoruldum. Sonunda. Neydi devamı? Burada bir church var. Tüm yolu aslında bu church için ve bu manzara için geldik diyebilirim. Ya şu bulutların güzelliği Merve. Baksana. Bulutlarla aynı hizadayız. Hi. <laughs> Az önce adamları sövmemişim gibi. <laughs> Bendeki iki yüzlülük.
Vallahi sen de 800'lük.
Bendeki iki yüzlülük.
İnanılmaz.
<laughs> Ay şuraya gidiyorlarmış şuradan. Abi her yere gidemiyoruz.
Evet.
Çok az vaktimiz var. Ben çok üzülüyorum. Bu yüzden turları sevmem işte. Kendiniz gelseniz şuralarda cirit atarsınız.
Aslında 15 dakikamız var. Tekrar gideriz oraya ama yarı yola kadar gidip de oradan geri döndük, üzülürüm yani.
Tamam. Evet.
Ben gitmeyeceğim oraya. Buradan gördüm yeter.
Ben giderim. Vaktimiz olursa ben giderim. Merve örtündü biraz. Merve örtündü böyle. Arkadaşlar kapandı. Artık böyle. Şöyle gezeceğim artık. Açıldı kafam. Saçım gözüküyor. Günah.
Biz Tiflis'in akşamlarını çok beğendik. Böyle gözüküyor. Mardin gibi şurası. Mardin'i anımsattı bana. Şurada teleferikler var, görüyorsunuz. Deneyeceğiz inşallah. Şurada Barış Köprüsü var. Çok iyi anlatıyorum şu an.
Evet.
<laughs> Şurada teleferikler. İnşallah gideceğiz yani, inşallah. Şurada da Kura Nehri var. Here. <laughs> Mahvolmuşum, o kadar yorulduk ki. Ama çok güzel. Buranın akşam ya herkes bu kadar böyle her yerde insanlar eğleniyor falan. Rahat, relax. O kadar özlüyorsun ki böyle ortamları. Bizde de vardı da işte eskiden.
Restoran istiyor.
Şuraya falan inebiliriz işte. Restoran mı?
Şurada da exchange yapabiliriz bu arada. Canlı müzik de var. Bir baksana bir neler varmış.
Aa, şurada bir sürü yer var.
Buradan o zaman bulalım ya bir yer.